Merkez Bankası 30 vermişti, 100 ben vermiştim.
Koskoca devlet bırak. Ben verdim deme.
Evet, size sorayım efendim.
Devlet verdi. Evet. Bazen devlet kurumları hava atıyorlar da diyorum ki ya millet verdi, devlet verdi. Sizler de aracı oldunuz.
Videoları izlediniz değil mi? Ne kadar artık görgüsüzlük ve insanlık dışı yorumlar. Neden görgüsüzlük diyorum biliyor musun? Oldu ki de sen Merkez Bankası 30 vermişti, ben 100 vermiştim. Şuranın sahibiyim, şöyleyim, bu kadar katrilyonluk sahibisin. Allah daha çok versin. Kimsenin gözü yok. Abi bunları söylemeye gerek var mı ya? Bütün depremzedeler orada. Kameralar seni çekiyor. Yanında iyisiyle kötüsüyle bir cumhurbaşkanı ve devleti temsil eden bakanlar, vekiller kim varsa ağır isimler var. Bu devlet terbiyesidir. Tamam mı? Makama saygıdır. Sen orada geçip milyonların önünde neyin pazarlığını yapıyorsun? Ha? 100 vermiştin. Bu saatten sonra milyon dolarları ver. Bir değeri kaldı mı ya? Siz ne kadar ahlaksız, görgüsüz, aptal heriflerin tekisiniz. Ben Cumhurbaşkanı yerinde olsam var ya senin gibilerin ipini çekerim. Görgüsüz herif. Senin parana mı kaldı? Sen milletin vergisiyle kime hava atıyorsun ya? Abi insanlık dışı hareketler bunlar. Anlatabiliyor muyum? Daha neler neler göreceğiz bu gidişle. Bunları geç. Sayın Cumhurbaşkanım, bakın siz göreve geldiğiniz andan itibaren bu millet hep bir çare arıyordu. Nedense hep bir çözüm arıyordu. Size güvendiler. 6, 7 yıl, 8 yıl çok iyi götürdünüz. Ama sonunda bugün de görüyoruz ki artık insanlar sizi ne kadar destekliyorsa bir o kadar da sizden nefret ediyorlar. Bunu gerçekten çok üzülerek söylüyorum. Çünkü ben de dahi sizden nefret ediyorum. Ha, dışarıdakiler gelip size bir şey dese biz yine bağrımıza basarız. Biz biriz. Sizi dışarıya asla laf söylettirmeyiz. Kendi içimizde eleştiririz, yorumlarız. Ama abi Sayın Cumhurbaşkanı <laughs> kendi milletine zarar veriyorsun. Bak artık aptal değiliz, salak değiliz. Hatta ben Y kuşağıyım, Z kuşağı daha zeki geliyor. Ne kadar cahil bırakmaya çalışsanız da çok zeki bir şekilde okuyarak, araştırarak geliyorlar. Ve ben Cumhurbaşkanımdan, devletimi temsil eden bakanlarımdan, valilerimden, milletvekillerimden kimsenin nefret etmesini istemiyorum. Ama siz bunu yapıyorsunuz. Bunu neden yaptığınızı da biliyoruz. İsrail ve Amerika öyle istiyor. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'ni yüzyıllardır parçalamaya çalışan, bölmeye çalışan, yok etmeye çalışan dış güçlerin etkisini biliyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Ve biz buna izin vermek istemiyoruz. Lütfen siz de izin vermeyin.
Küçücük bir hamlenizle kaybedecek seçiminizi biliyorsunuz, kaybedeceğinizi küçücük bir hamleyle geri çevirebilirsiniz. Bu millet size yeniden inanabilir, tutunabilir, gerçekten tutunabilir, yapabilir. Ama siz hala o kadar kötü hamlelerle ilerliyorsunuz ki gözaltına alarak Sayın Ümit Özdağ gibi, gazeteciler gibi, sokakta röportaj yapan Nermin teyzeler gibi insanları durduk yere tedirgin edip kendinizden uzaklaştırıyorsunuz. MHP, Sayın Devlet Bahçeli, kalp krizi geçirdiniz. Kapakçığınız değişecek galiba. Çok geçmiş olsun. Türk milleti ha ölsün, şöyle olsun, helva yapıyoruz. Durduk yere kendinize düşman ettiniz. Ve wow, Devlet Bahçeli yaşasın diyen insanlar teröristler, Demliler, Hüdaparlılar, dış güçler. Biz birbirimize Türk milleti olarak sahip çıkamazken neden her şey böyle tepetaklak olup birbirinin tersi oldu acaba? Siz hiç bunları sorgulamıyor musunuz? Hümanist bir şekilde ya da polyannacı ve insancıl bir şekilde konuşmaya, anlatmaya çalışıyorum. Hala iyimser bir şekilde çözüm bulmaya çalışıyorum. Bakın, Cumhuriyeti çok zor koşullarda kazanılmış, milyonlarca şehidimizin kanı dökülerek elde edilmiş, burası vatanımız haline gelmiş, jeopolitik konumdan dolayı çok önemli olan bizim ait olduğumuz tek yer. Anlatabiliyor muyum? Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Devlet Bahçeli ya da diğer siyasi piyon isimler, Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel, Muharrem İnce, Ümit Özdağ, Musavat Dervişoğlu, artık kime inanıp neye güveneceğimizi şaşırdık. Milletvekili diyoruz, hop, parayı gören oradan oraya yer değiştiriyor. Yıllar önce laf söyleyen adam bugün bu partiye, X partiye, A partiye geçebiliyor. Kardeşim, bizim yıllardır düşüncelerimiz değişmedi. Biz Mustafa Kemal Atatürk çizgisinde misak-ı milli değerlerimizi korumaya çalışan insanlar olarak düşüncelerimiz değişmiyor da siz neden her gün, her dakika, her saat, her hafta, her ay, her yıl düşünceleriniz değişiyor ya? Para için mi? Dünyaları aldınız. Neyi götüreceksiniz öteki dünyaya? Bu neyin paylaşımsızlığı? Neyi paylaşamıyorsunuz kardeşim siz? Bu insanların günahı ne ya? Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Devlet Bahçeli, bakın ölümle burun buruna geldiniz. Ahiret var mı yok mu şu an size sormak lazım. Ben de bilmiyorum. Hiç mi vicdanınız sızlamıyor? İnsanız ya bir kere. Bir kere insanız biz. Halk aç. Halk şu an belki bir ekmek almaya zorlanan insanlar var. Yani siz bunları görmeden ölümle burun buruna karşıyken bile 30 bin lira, 100 bin lira, şu bu, bunu yaptım ya da acı çeken insanların karşısında bu iyiliği yaptım, şöyle oldu, ömür verirse hizmete devam edeceğim deyip ama hiçbir şey yapmıyor olmanız, konuşanları gözaltına alıyor olmanız, ekonomiyi batırmanız, eğitimi bitirmeniz, Atatürk'e hakaret etmeniz, ecdadımızı yok saymanız, abi hangi birini sayayım? Siz bizden ne istiyorsunuz? Sizi geçtim.
İsrail ve Amerika, siz ne istiyorsunuz? Kocaman dünyada milyarlarca insanlar yaşayabilir hala. Türkiye Cumhuriyeti üzerinden uğraşacak bir şey yok da ruh hastası halinizi siyasetle mi idare etmeye çalışıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki.